Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Hani gör, hatırladığınız kadarıyla Multi Brawl videomda söylemiştim. Brawl Stars hesabım var, oynarız beraber, çekerim videosunu demiştim. O yüzden şu an gördüğünüz gibi sunucuya bağlanıyor diyoruz.
We must fight for peace.
Ha, Brawl Stars geliyormuş. Neyse, biz onunla uğraşmayacağız. Ee, gördüğünüz gibi burada bir şeyler var.
Demir.
Ne oldu lan?
Demir.
Şimdi neye bastım ben? Neyse. Şu ücretsizliğimizi bir alalım. Görevlerimize bakalım. Oo, maşallah maşallah. Üf. Bayağı görevim var.
Yapma.
Gördüğünüz gibi kupamız yirmi bir bin yüz on dokuz. Buradaki etkinliklerimizi alalım. Oo, dublon mücadelesi. Girelim mi? Arkadaşlar o zaman bugünkü hedefimiz bunu yapmak olsun. Bunu yapalım arkadaşlar. Ondan sonra da videomuzu kapatırız. Şeyimizi alırız. Şimdi haritalara bakalım. Jump. Bu ne lan? Özür.
Kanalın ismi?
Gidelim şöyle şöyle. Ee, Jump Park. Birazcık değişik bir şeymiş.
Demir.
Çift hesaplaşma.
Demir mi?
Ne alalım?
Demir mi?
Demir demir güzel. Demir.
Bana bunlardan lazım.
Ee, arkadaşlar ne alalım?
Bunlardan lazım. Bir ama
Mortis alalım.
Here, Mortis is here.
Benim de o kadar çok karakterim yok. Babamın bile benden daha fazla karakteri var. Daha on yedi bin olmasına rağmen.
I bring you the gift of darkness.
Ya bu nasıl bir harita ya? Aa!
I'm mortified. Dash and destroy.
Ay ana.
Yeşil mi demir?
Aa, en altlara doğru gel. Ben de denedim.
Biliyorum kaç ya.
Uy, uçuyoruz arkadaşlar. Aa.
Değil mi?
Geldi.
Hayır.
Verir mi?
Öldük arkadaşlar ya. Hayır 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 hayır. Bu da öldü ya.
Mortis, bringer of doom.
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Yemekten geldikten sonra hemen geliyorum. Arkadaşlar yemeğimi yedim, geldim, tekrar buradayım. Orayı keserim ben. Ama zaten herhalde kesilmiştir kendiliğinden. Kesemediysem de özür dilerim valla. Neyse arkadaşlar, ilk yenilgimizi almıştık. O yüzden başka bir karakterle deneyeceğim. Mortis'le olmuyor çünkü. O zaman ne alalım, ne alalım, ne alalım. Bunlardan bir tanesi yükselteyim. Hadi Daryl'ı yükselttik. Daryl'la oynayalım arkadaşlar. Allah.
Somebody call for Surge?
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar çok kötü bir harita ya.
Somebody call for Surge?
Abi olan nasıl arasına sıkıştım ya. Arkadaşlar kaldı bir yenilgi hakkı. Ne yapacağız?
No refunds! Another customer!
Bunu da alayım. Şey yapamazsam, bunu da yapamazsam videoyu kapatacağım.
You break it! You want it.
Abi.
Bu kadar yavaş mıydı ya?
Touch the merchandise.
Tam yakından alıyorsun. Hayır ya.
Everyone gets a two percent discount. Uh, you know, just take it up with my accountant. Touch the merchandise. Open for business. You can't spell refund.
Yani konuşamazsın. Seviyorum zaten.
Should have read the terms and conditions.
İki tane var arkadaşlar.
I knew I could do it.
Uçak gitti. Hayır.
Uh, you know, just take it up with my accountant. Every we are closed.
Abi ya.
Only the best deals.
sekiz elmasım var. dokuza da ilerleyemiyorum. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. <clears throat> Bence güzel bir video oldu. Çok da oynayamasam da olsun. Yani bayağıdır oynamıyorum. Unutmuşum zaten oynamayı. O zaman öpüyorum sizi. Haydi görüşürüz.